Herkese selamlar. Ee, bahçeye gezelim dedik. Bazılarını iple bağladık. Daha da bağlanacak var ama sıcak çok. Eve kaçacağım videodan sonra muhtemelen. Böyle genel bir turlayalım hep birlikte. Video sık sık atmıyoruz. Çünkü boş boş gezip video atmanın bir anlamı yok. Bir de yağmurlar fazla. Yağmurlar fazla olduğundan gelemiyoruz. Bahçeyi traktörle sürmüştük. Diplerini çapayla elimle halletmiştim. Yine otlanma oluyor. Muhtemelen bir tur daha bahçeyi süreceğiz veya sürdüreceğiz. Yani hatırlarsanız bunlar küçüktü. Bu şekilde idi. Bu şekilde oldu. İşte bu oyun sonunda muhtemelen budama yapacağız gelişenlere. Mesela bu kurumuş idi. Ne alttan patlamış. Gelişiyor. Bunlar kurumadan tutanlar. Ya ileri geri büyüyor. Büyüklü küçüktü. Artık cinsinden mi? Kök atamadığından mı? Onu ben bilmiyorum. Ot, bu otlarla mücadelemizi yapacağız. Ota boğulmaması lazım şimdi yine. Ha, bu da küçük. Bunda hiçbir hareket yok. Bunları tespit edip yenileyeceğiz. Bu taraftan gidelim. Ha, bunun da gelişimi orta halli. Ha, şunu da yapabilirim. Bak maşallah bunun maşallahı var. İşte bir senelik bitki. Diktik, baktık. Bu kadar oldu. Demeye gerek var mı? Demeye gerek bence yok. Yani bu bitki bu şekilde. Yandaki bitki de bir karış kalmış. Küçük. Bu ikisinin ortası.
Ya bir de diyorlar işte ekiyorsun tarlaya. Hani diyen arkadaşlar var, bu işi fide satanlar. İşte ekiyorsun bahçeye. Hiçbir bakım istemiyor. Gübre istemiyor, onu istemiyor, bunu istemiyor. Öyle bir dünya yok. Su olmayan yerde ot bile bitmiyor. Sulamasını falan yaparsan güzel yetişir. Yapmazsan sulu olan yerde üç senede yetişecek meyve öbür tarafta on seneyi bulur. Hani yerin verimlidir, gübre istemez, ona bir şey diyemem ama illaki her bitki gübre ister. Mesela bir yere koyun gübresi ek, diktik, diktik diyorum, döktük geçen sene. Bu sene biraz kaldı, kalıntılarından falan çapalarken toprağa karıştı. Otu bile başka büyüdü yani, daha çok gelişti. Çiftçimiz zaten biliyor ama çiftçilikle uğraşmayıp da başlamak isteyen olur. Bu insanları yanıltmaya gerek yok bence. Ne gereği var? O kadar adam yatırım yapacak. Dikeceksin bahçeye, başka hiçbir şey istemeyecek. Sonra geleceksin toplayacaksın. Öyle bir dünya yok yani. Ha, bu işi ben çok mu iyi yapıyorum? Ben bu işi çok iyi yapmıyorum. Elimden geldiğince yapıyorum. Zaten başka bir işte çalışıyorum. Boş kaldığım zamanlarda yetişebildiğim kadar. Boş kalmadığım zamanlarda durumum olursa işçi tutuyorum, işçiye yaptırıyorum. Ama birçoğu işi kendimiz yaptık şimdiye kadar. Bir tek dikimde arkadaşlar geldi, yardımcı oldu sağ olsun. Muhtemelen bir dahaki çapalama işini işte gırgır pat pat diyorlar. Onlardan birini bulup, benim kendi malzemem yok, bir çapalatmam lazım. Bilmiyorum artık arkadaş gelir beraber mi yaparız yoksa bir tane adam tutar ona mı yaptırırız? Allah kerim. Ha, bunda da hareket yok. Kurumuş. Bu yine yeni yeni canlanıyor. Yani ben seçip seçip büyükleri de göstermiyorum. Seçip seçip küçükleri de göstermiyorum. Zaten önceki videolar da var. Takip eden ne kadar geliştiğini üç aşağı beş yukarı videodan da anlar.
Geçen sene ben çok araştırdım. Biliyorum yani bir tane ağaç çekmiş adam ama koca bir yeri. Yani beş sene sonra ne kadar büyüyor, ne kadar gelişiyor, kaça kaç yapalım fikrini bir türlü alamadım. Tavsiye üzerine üçe bir buçuk diktik. üç buçuk bu şekilde sıra arası. üç metre sıradaki fidelerin arasındaki aralık. Yani bununla bunun arası bir buçuk metre. Ya burada yine ot fırlamış. Ya unuttuk. Muhtemelen unuttuk, kalmış arada yani. Genelde bu şekilde otlu değil. Hepsini çapaladık, bu kalmış. Yani bu da tutmuş. Yani izlenmek gibi, beğenilmek gibi bir derdimiz de yok. YouTube'dan bir gelir elde edeceğiz derdimiz de yok. Doğrusuyla yanlışıyla ne yaptıysak o. Ha, biz bunu bu şekilde çekip atıyoruz ama iki gün sonra belki diyeceğiz. Ya işte biz bunu yaptık ama bu bu şekilde olmuyormuş. Diğer şekilde yapmamız gerekiyormuş. Yani sağ olsunlar fideleri aldığımız şirket, arasak sorsak ne sorsak vakit arıyor, ayırıyorlar. Yardımcı oluyorlar. Yani fideyi sattık, sen ne yaparsan yap olayı yok. Hani dedi kimisi tuttu kimisi tutmadı. Yani sordular kaç tane tuttu kaç tane tutmadı. Dedim bu kadar gibi görünüyor ama alttan dedim patlıyor. Kimisi kimisi patlamıyor. Bu ayın sonunda dediler işte sayı çıkart kaç tane tutmadıysa gönderelim dediler. Yani bilmiyorum artık onlar mı karşılar, kırışır mıyız, tekrar almak mı gerekiyor? Orasını bilmiyorum ama dört yüz kırk fide var burada. dört yüzü tuttuysa kırkı fire verebilir. Bu benim fikrim. Sizin için vermesi sıkıntı da olabilir. Bunun yaprağı biraz daha sarı. Muhtemelen su fazlalığından.
Bahçemizin altı su biliyorsunuz. Kuyu açtık dedik, drenaj kuyusu. Fazla suyu atmak için. Mesela buranın boşluğunu ben bırakamadım. Traktörle giremiyorum buraya. Yani yeniden ekecek olan arkadaş sıfırdan ekiyorsa buraya traktörle mi girecek? Veya pat patla mı kazacak? Sürmese de olur mu? Bunun kararını verecek. Ona göre bir ölçü alacak. Ondan sonra dikimini yapacak. Ya bahçenin krakisi varsa kraki üzerinde bir plan yapın. Tavsiye ederim. Biz yapmadık. İşte diyorum sonuç bu. Buraya traktörle giremiyorum. Hani e, kapkaçlar var. Oradan da su çıkıyor. Boruyla aşağı gidiyor. Sebebi biraz o. Biraz da dar kalmış. Hesabını iyi yapamadık. Hani dediğim gibi bu daha önce de söyledim. Su deposunu yanlış yere yapmışız. Bunu kuyunun yanına yapardık. Hem altı çamurdu. Ne olur ne gider bilemedik. Zemin çamur olduğu için. Bunlar da çilekler. Bu sene diktik. Bakalım verirse yiyeceğiz, vermezse yine şükür diyeceğiz yani. Buralardan falan su çıkıyor, benim bahçemin sıkıntısı su. <clears throat> Bunu diğer yere yapsaydık. Mesela bu damlama su borusu ana hattı. Buradan ben traktörle geçmek zorundayım. Karşıda olsaydı bu benim böyle bir derdim olmayacaktı. Ya iki tane beş on çakacağız yan yana, boruyu ezmeyeceğiz. Veyahut ki boruyu gömeceğiz. Bahçenin son durumu da bu şekilde. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Bir kusurumuz, bir yanlışımız olduysa, yanlış sözümüz olduysa dostlarımız affetsin. Allah'a emanet olun.